Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Özge, Gökberk'in hasta olduğunu öğrenince tatilini yarıda kesip Türkiye'ye döndü. Tüm detaylar bu videoda. Haber akışımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son zamanların en çok konuşulan oyuncularından Özge Yağız, bu kez oyunculuğuyla değil, yüreğini ortaya koyan davranışlarıyla gündem oldu. Ünlü oyuncu, eski sevgilisi Gökberk Demirci'nin rahatsızlandığını öğrenince yurt dışı tatilini yarıda kesip Türkiye'ye döndü. Dergi dünyasında büyük yankı uyandıran bu gelişme, hayranları arasında "Aşk yeniden mi başlıyor?" sorusunu gündeme getirdi. Soruları da beraberinde getirdi. Yakın arkadaşlarıyla gittiği Yunanistan tatilinde objektiflere takılan Özge Yağız, neşeli ve huzurlu haliyle dikkat çekti. Ancak oyuncunun sosyal medyada bir anda sessizliğe bürünmesi takipçilerinin dikkatinden kaçmadı. Gerçek kısa sürede ortaya çıktı. Gökberk Demirci, yüksek ateş ve halsizlik nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Bu haber karşısında Özge hiç düşünmeden bavulunu hazırlayıp ilk uçakla İstanbul'a döndü. İkili bir dönem birbirlerine aşık olmuş ancak ilişkileri sessizlikle son bulmuştu. Buna rağmen Özge Yağız'ın yaptıkları, Gökberk Demirci'ye olan hislerinin henüz tamamen bitmediği düşüncesine yol açtı. Ünlü oyuncunun yakın çevresinden alınan bilgiye göre, Özge, Gökberk'in tedavi süreci boyunca her zaman yanındaydı. Hatta gece geç saatlerde hastaneye gidip doktorlarla birebir görüştüğü bile iddia ediliyor. Gazetelerin haberine göre, Özge Yağız, Gökberk'in ailesiyle de bir araya gelerek onlara manevi destekte bulundu. Bu duygu dolu hareket sosyal medyada da geniş yankı buldu. Hayranları, "Gerçek aşk zor zamanlarda ortaya çıkar" gibi yorumlarla Özge'ye destek verirken, bazı takipçiler de çiftin yeniden bir araya gelmesini diledi. Her iki taraftan da henüz resmi bir açıklama yapılmasa da yaşananlar, eski bir aşkın küllerinin altında hala bir sıcaklık kıvılcımının dolaştığına işaret ediyor. Özge Yağız'ın duyarlılığı sadece Gökberk Demirci'nin değil, hayranlarının da yüreğine dokundu. Dergi dünyasında son dönemde oldukça gündemde olan bir gelişme yaşanıyor.
Ünlü oyuncu Özge Yağız, oyuncu Gökberk Demirci'nin rahatsızlandığını öğrenince büyük bir fedakarlık yaparak tatilini yarıda kesip Türkiye'ye döndü. Özge'nin ani kararı, onlara geçmiş ilişkilerini ve aralarındaki bağı hatırlattı. Özge Yağız, bir süredir arkadaşlarıyla Yunanistan'da tatil yapıyordu. Sosyal medyada paylaştığı fotoğraflarda neşeli haliyle dikkat çeken oyuncu bir anda sessizliğe büründü. Yakın çevresinden alınan bilgiye göre, Gökberk Demirci'nin ağır grip olduğu ve sağlık durumunun iyi olmadığı öğrenildi. Bu haber Özge'yi derinden etkiledi. Yıllardır aşk yaşayan ve daha sonra ayrılan ikilinin, Özge'nin Gökberk'e karşı gönlünde ayrı bir yeri olduğu biliniyordu. Yurt dışı tatili aniden sona eren Özge, bir an önce Türkiye'ye dönüp Gökberk'le birlikte olmaya karar verdi. Arkadaşları